Mutlulukçuya çok hoş geldiniz. Bu bölümde hayatımızı cehenneme çeviren kavramlardan birini konuşuyor olacağız. Kaygılar. Müsaade ederseniz teknik terim kullanmadan, çok detaya girmeden mümkün olduğu kadar günlük yaşam örnekleri üzerinden çok basitçe anlatmak istiyorum. Zihnimizin, beynimizin kaygı mekanizmasını, bu kaygılar nerede oluşuyorlar, neden oluşuyorlar, nereden çıkıyor bunlar ve önüne geçmek için ne yapabiliriz? Şimdi temel şeyleri yerli yerine yerleştirirsek. İnsanoğlunun iki temel sinir sistemi var. Operasyon gösterdiği iki temel sinir sistemi var. Bunlardan biri hayatta kalmak için kullandığı sinir sistemi. Diğeri yaşamdan zevk almak için kullandığı sinir sistemi. Temel olarak böyle düşünelim. Ülke benzetmesi üzerinden gidersek bunların biri seferberlik hali, topyekün, vatan millet Sakarya, çünkü tehdit altındayız. Her şey bizi tehdit ediyor. Varlığımızı sürdürmemiz lazım. Diğeri hiçbir tehdit yok. Bilime sanata yönelelim, kalkınalım sinir sistemi. İki de beynimiz var. Biri ilkel beyin, öbürü modern beyin. Yine ülke benzetmesi üzerinden gidersek biri sivil yönetim, modern beyin, öbürü silahlı kuvvetler. Şimdi ilkel beyin denmesinin sebebi insanlık evrim tarihine baktığınız zaman ilk gelişen ve aslında bugüne kadar varlığımızı sürdürmemizi sağlayan şey ilkel beyin. Ve çok yakın zamana kadar insanoğlu ilkel beynini kullanarak hayatını yaşayabiliyormuş. Daha doğrusu hayatını devam ettirmek için ilkel beynini kullanmak zorundaymış. Yani adam evini ekmeğini ilkel beyniyle götürüyor. Evini ilkel beyniyle koruyor. Çünkü öyle ya, çıkıyor, avlanıyor. Avlanırken başına türlü iş gelebilir. Kaçması gereken veya boğuşması gereken önüne bir yığın şey çıkabilir. Gözünü dört açması lazım. Evini koruması için bugünkü gibi nereden alarm taktırsam diye düşünemiyor. İlkel beyniyle koruması lazım. Öl ya da öldür. Ama bugün işler değişti. Bugün evimize ekmeğimizi modern beynimizle götürüyoruz. Bir okula gidiyoruz veya bir meslek öğreniyoruz. Ondan sonra bir yerde işe giriyoruz ya da bilgimizi satıyoruz. Bunun karşılığında da kazandığımız parayla evimize ekmeğimizi götürüyoruz. Yani bugün ilkel beyninizle iş yapmaya çalışırsanız kariyeriniz oldukça kısa olabilir. Bugün her şeyi modern beynimizle yapmak zorundayız. Çünkü zaman değişti. Ne var ki evrim, biyolojik evrim bu kadar hızlı gelişen bir şey değil. Yani elbette insanlık zamanın gereksinimlerine göre biyolojik olarak evriliyor ama bizim çağımızda zaman biraz fazla hızlı gitti. Ve bizim hala genlerimize kazınmış olan şey tehdit anında refleksi ilkel beynimizle vermek üzerine.
Diğer türlüsü için modern beynimizi güçlendirmek için bilinçli şekilde çalışmalıyız. Kendi haline bırakırsak ilkel beyin ilk şeyde hop bu benim davam sen çekil kenara deyip olaya atlıyor. Peki diyeceksiniz ki bunun kaygı mekanizmasıyla ne alakası var? Geliyoruz oraya. Eski zamanlarda her şey siyah veya beyazmış ve her şey anlıkmış. Daha da ilginci her şey çok basitmiş ama çok zormuş. Bugün her şey çok kolay ama çok karmaşık. Çünkü öyle ya, o ilkel beyniyle burası benim evim dediği evini ısıtması için ateş yakması lazım. Aksi takdirde donacak. Dolayısıyla donma korkusu basıyor kortizolu, adrenalini kaslara, kanı pompalıyor. Haydi bakalım avuçlara kuvvet, ateşi yakıyor. Yaktı yaktı, yakamadı, dondu gitti zaten. Peki bugün mağaramızı nasıl ısıtıyoruz? Doğalgazla değil mi? Bütün ay yakıyoruz. Oh ne güzel kombi çalışıyor falan filan derken bir gün bir bakıyoruz posta kutumuzdan iki tane fatura, bir elektrik, öbürü doğalgaz. Aman tanrım. <laughs> Aman tanrım. Hadi bakalım ben bu faturayı nasıl ödeyeceğim, bütçesini nasıl yapacağım diye basıyor mu kortizolu, adrenalini? Çünkü niye? İlkel beyin hala diyor ki ben sorunları böyle çözerim. Mağaramı ısıtmak için kortizolu, adrenaline ihtiyacım var. Sorunları çözmek için buna ihtiyacım var. Hayır. O faturayı ödemek için modern beyninize ihtiyacınız var. Ve modern beyninizi kullanmanızı da o kortizol ve adrenalin engelliyor mu? Hadi bakalım. Ne yapacaksınız? Kimin suçu bu? Kimsenin suçu değil. Bizim kendi mikro evrimimizi yaratmamız lazım. Mesela bir tehlikeden kaçmak. Peşine kaplan düştü ya. Ya kaçacak ya orada ölecek. Olayın sürüncemede kalma şansı yok. Yani kaplancım ya bana bir 10 gün müsaade et deme şansı yok. Bizim bugün peşimizden koşan kaplanlar nedir işte? Kiralar, krediler vesaire. Onları öteleme şansı yok. Yani kaplana ya biliyor musun bak bugün çok yorgunum, 10 gün sonra benim peşimden koşabilir misin deme şansı yok. Ya kaçacak ya ölecek yani. Başka şansı yok. Ve kaçtığı zaman, mağarasına gittiği zaman, ateşini yaktığı zaman kendisiyle gurur duyuyor. Gurur duyuyor çünkü diyor ki bugünü de başardım ve bütün tehlikeler de bitmiş. Bizde öyle değil. Biz mağaramız, yani o hani başarıyla dönüp bütün tehlikelerden uzak durmamız gereken yerin duvarları bize ödememiz gereken kirayı, ödememiz gereken ev kredisini hatırlatıyor. Aidatı hatırlatıyor. Eskiden böyle değilmiş olay. Siyah veya beyaz. Her şey siyah veya beyaz. Bugün her şey gri. Ve griyi ancak modern beynimizde işleyebiliriz? Çünkü o bir itidal meselesi, o bir denge meselesi, ince iş. İnce iş burası. Modern beyin. İlkel beyin siyah veya beyaz. Peki o zaman kaygı nereden geliyor? Kaygının en büyük nedeni nedir? Yetersizlik hissidir, değil mi? Ben yetmeyeceğim, ben başaramayacağım. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya başıma şu gelirse. Güçsüzlük ve yetersizlik hissi. Biz ilkel beynimizle modern dünya problemlerine yaklaşıp, çünkü bugün hala altından nasıl kalkacağımızı bilmediğimiz bir durum için vücudumuz adrenalin ve kortizol basıyor. Sanki peşimizden koşan aslanmış gibi. Orada o aslandan 10 dakika içinde kaçacak veya yenecek. Hiçbir şey sürüncemede kalmıyor. Burada bir ay sonra teslim edilmesi gereken bir tez var. Bir ay boyunca aslan peşimizden koşuyor. Vücudumuz kortizolu, adrenalini basıyor. Bunun için yaratılmamışız. Yazdığım Kensho ve Mutlu Yaşam kitabında 21. yüzyılın kaygı mekanizmamızı nasıl turbo çalıştırdığını detaylı şekilde anlatıyorum. Peki ne yapabiliriz? Güzel. Şimdi modern beynimizi daha çok kullanarak güçlendirmemiz gerekiyor. Çünkü beyin de kas sistemi gibi, bir kası ne kadar çok kullanıyorsanız o kadar çok güçlenir, değil mi? İlkel beyin maalesef otomatik olarak devamlı devreye girdiği için mesleği hamallık olan birisi gibi düşünün. İşi yük taşımak. Dolayısıyla işi dolaylı güçleniyor. Zaten otomatik olarak güçleniyor. Ama modern beynimiz tam masa başı çocuğu. Onu spor salonuna bizim götürmemiz lazım. Spor salonuna biz götüreceğiz onu. Diyeceğiz ki hadi bakalım ağırlık kaldırma zamanı ki ilkel beyin kadar güçlensin. Dolayısıyla özgüven gelişsin. Çünkü ego, yani özgüven, öz, ego, benlik, kendinize duyduğunuz güven ancak modern beynin güçlenmesiyle olur. Çünkü bilim adamları egonun prefrontal kortekste olduğunu resmettiler. Modern beyninizi ne kadar çok güçlendirirseniz o kadar özgüveninizi geliştirirsiniz. Özgüveniniz de geliştiği zaman dersiniz ki ya ben kaygılanmak yerine gerekeni yapabilecek bir insanım. Dolayısıyla kaygı maygı kullanmıyorum. Çok teşekkürler. Danışanlarımın en çok şikayet ettiği ve rica ettiği şeylerden bir tanesi, diyorlar ki Sarp Bey, beynimi susturamıyorum, zihnimi susturamıyorum, kaygılarımı durduramıyorum, bana eziyet ediyor. Şimdi her şeyden evvel zihniniz size eziyet edemez. Zihninizin her bir hücresi sadece tek bir şey için var. Sizin iyiliğiniz, sizin yaşayabileceğiniz en iyi hayatı yaşamak için var olmanız ve o hayatı yaşamanız için var. İdeolojileri farklı olabilir. Yani mesela çoğunuzun ailesi de sizin iyiliğinizi ister ama hoşunuza gitmez onların sizin iyiliğinizi isteme biçimleri. Dersiniz ki of amma da evhamlanıyor ya, şuna izin vermiyor, buna izin vermiyor. O izin vermeme sebebi sizin iyiliğinizi istediği için. Zihniniz de öyle. Kaygı mekanizması giriyor çünkü kendini tehdit altında hissediyor. Diyor ki aman tanrım, devamlı tatbikat yapmam lazım. Ordu, ordu ya bu İlkel Bey'in. Devamlı tatbikat yapmam lazım çünkü her şey bir tehdit. Her şey bir tehdit.
Tehdit altındayım, topyekün seferberlik. Hayatta kalma sinir sistemi, ilkel beyin. Kortizol, adrenalin, kaygı, huzur yok, hiçbir şey yok. Tabii bilim, sanat, kalkınma da yalan oluyor mu size? Ne yapmak lazım? Modern beyni, sivil yönetimi güçlendirmek lazım. Ve bunun çok kolay bir yolunu söyleyeceğim size. Öğrenin. Yeni şeyler öğrenin. Şimdi belki diyorsunuz ki ya ben yılda 100 kitap okuyan bir insanım, daha ne öğreneyim? Doğru. Ama size sorum şu. İlgi alanınıza hiç girmediği halde sırf yeni bir şey olsun diye kaç tane şey öğrendiniz bugüne kadar? Yoksa ilgi alanınıza giren şeyler hakkında mı okuyorsunuz o 100 kitabı? Çünkü bir konu hakkında bir fikir sahibi olmak çok kolay bir süreçtir. Ondan sonra o bir dosya, şu bir dosya, ondan sonra o dosya kabarır. Ama alan geniş. Halbuki ve bir noktada da platoya ulaşır o bilgi. Çünkü okuduğunuz her kitapta dersiniz ki ben zaten bunları biliyordum. Artık o konuda uzman olmuşsunuzdur. Ama yeni bir şey, bugüne kadar ilgi alanınıza hiç girmemiş ve hiçbir fikriniz olmayan bir şeyi öğrenmeye başladığınız zaman yeni bir dosya açılmış demektir. Yeni bağlantılar demektir. Ve bu nerede oluyor? Modern beyinde. Modern beyinde ne kadar çok bağlantı, o kadar çok modern beynin güçlenmesi demek. Ve modern beyin güçlendiği zaman da bir şeyleri sorgulayabilirsiniz. Ve kaygı mekanizmasını sorguladığınız anda inanın bana diyeceksiniz ki ben bunun için mi kaygılanıyormuşum? Çünkü ilkel beyin bizim algımızı çarpıtıyor. Hani bu sefer de arabalar üzerinden anlatalım. Dört çeker arabalar vardır ya, böyle kar, kış, buz tipi kıyamet varsa en yüksek motor modunu alırsınız değil mi? En büyük torku verecek, motorun en güçlü olduğu dört çeker. Heh. İlkel beyniniz ne yapıyor biliyor musunuz? İlkel beyniniz dünyayı böyle görüyor. <laughs> Bahar gelmiş, Mayıs olmak üzere ama kar yağıyor görüyor. Çünkü onun işi bu. Çünkü onun işi kar görmek. Baharda bile, yazın bile kafamıza kar yağacak, taş yağacak diye görmek. Siz modern beyninizi kullandığınız zaman diyorsunuz ki bir dakika ya, ben bunu mu görüyorum? Gerçekten kar mı yağıyor? Yoksa bu bir filtre mi? İşte bunu yaptığınız an kaygı metabolizmasına çomak soktunuz demektir. O dakikadan sonra sadece faydalı korkular ve endişeler kalır. Çünkü adrenalin ve kortizol kötü bir şey değil. Adrenalin ve kortizol nedir biliyor musunuz? Bir yemeğin tuzudur. Yani çok da önemli. Ama siz sadece tuz yerseniz ne olur biliyor musunuz? Elektrolit dengeniz bozulur ve ölürsünüz. Ama tuz yemezseniz ne olur? Bu sefer de tiroid mekanizmanız çöker iyot almadığınız için. Ve sodyum almadığınız için elektrolit dengeniz bu sefer sodyumsuzluktan çöker. Kalp krizi.
Stres ve adrenalin, kortizol ve adrenalin hayatın tuzu. Onu birazcık bulundurmak lazım ama tadında. Yani peşimizden bir ay aslan koşarsa iflas. <laughs> Bir araba full motor modu hep dört çeker, çok yakıyor. Çok enerji yakıyor. Tükeniyoruz ondan sonra. Benzin bitiyor. Karda, kışta, kıyamette kalıyoruz. Lütfen şöyle bir bakın. Gerçekten hayatınızda her dakika kar yağıyor mu yoksa acaba o sizin dünyayı görüş şekliniz mi diye. Yeni şeyler öğrenin. Hiç daha önce elinize bile almadığınız bir enstrümanı çalın mesela. Sonra onu birazcık çalmaya başladıktan sonra yeni bir şeye geçin. Bırakın maymun iştahlı desinler. Hiç önemli değil. Şu modern beyindeki bağlantılarınızı güçlendirdikçe zaten insanların sizin için ne dediği çok önemli olmayacak. Bir sonraki bölüme kadar sevgiler diliyorum.